Herkese merhabalar. Bugün Kung Fu Panda'nın 4. filmi hakkında detaylıca konuşacağız. Bu yüzden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve videoyu sonuna kadar izleyin. Öncelikle Kung Fu Panda serisiyle nasıl tanıştığımı açıklamak istiyorum. 2008 yılında çıkan ilk Kung Fu Panda filmini gördüğümde daha çocuktum. Klasik bir animasyon filmi izlemeyi beklerken filmi izlerken mutluluktan gözyaşı döktüm. Film bana beklediğimden daha fazla etki etmişti ve kısacası filme bayıldım. Keza Kung Fu Panda'nın ikinci filminin çıkacağını duyunca ailemi biraz yalvardıktan sonra onlarla birlikte sinemada izleme fırsatı yakaladım. İkincisi ilk filme duyduğum hayranlığı tazelemiş ve beni daha da mutlu etmişti. Üçüncüsünün nasıl olacağını merakla bekliyordum. 5 yıl geçti ve üçüncü film çıktı. Sinemada izleme fırsatı bulamasam da evde izlediğimde çok beğenemedim. Bir Kung Fu Panda hayranı olarak film beni yeterince tatmin etmemişti. Sonrasında geçtiğimiz aylarda Kung Fu Panda 4'ün bu yıl çıkacağını öğrendim. İçimdeki nostaljik his canlandı ve vay be, eminim ki çok iyi bir film gelecek diye kendimi şartlandırıp filmi dört gözle bekliyordum. İlk fragman geldiğinde ne yalan söyleyeyim, fragmanı pek beğenemedim. Ama hala umudum tam yerindeydi. Sonrasında Nisan ayında ilk film çıktı ve izledim. Peki filmi nasıl mı buldum? Bu sorunun cevabını vermeden önce bu videoyu çekmek için neden bu kadar zaman beklediğimi sorabilirsiniz. Açıkçası film hakkında yorumları ve geri bildirimleri araştırdım. İnsanların ne düşündüğünü merak ettiğim için bu videoyu bu zamanda yayınlıyorum. Videoyu spoilerlı ve spoilersız olarak ikiye ayıracağım. Spoilersız kısmından bahsetmek gerekirse filmi Mike Mitchell yönetiyor. Bu yönetmeni ilk duyduğumda oldukça umutluydum. Çünkü Shrek 4, Alvin ve Sincaplar 3, Sky High gibi sevdiğim, izlerken eğlendiğim filmleri yönetmiş. Film hikayesine gelirsek Usta Shifu Po'ya artık yeni ejderha savaşçıyı seçmesi ve eğitmesi gerektiğini söylüyor. Tabii ki bu esnada filmin kötü karakteri Bukalemun ile savaşması da gerekiyor. Po da Zen adında hırsız bir tilkiyle Bukalemun'la savaşmaya gidiyor. Özet olarak bu aslında. Videoyu burada kesiyorum çünkü abone olmayan kullanıcılar abone olanlara göre çok daha fazla. Bu sebeple abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videonun bundan sonraki kısmı spoiler içerecek. Haberini vermiş olayım. Şimdi önceki Kung Fu Panda filmlerini bir ele alalım. Birinci filmin videosunu daha da önce çekmiştim. Karakter gelişimi, çatışmalar, senaryo akıcılığı ve birçok öğreti içeren bir filmdi. Po ejderha savaşçısı olarak öne çıktığında herkes şaşırmış ve Po'ya karşı imkansız gözüyle bakmıştı. İlk filmde her şey yerindeydi ve sağlam adımlarla ilerleniyordu. Bu filmde ise ilk beğenmediğim kısım ejderha savaşçısı seçimi kısmı oldu. İlk ejderha savaşçısı seçimi gösterisi sırasında birçok usta savaşçı yeteneklerini sergiliyor ve sonunda Po seçimini parmağına bırakıyor. Parmakta Po'yu seçiyor. Evet, kendisini. Ya zaten Ejderha Savaşı'nı videonun ilerleyen kısımlarında detaylıca konuşacağız. Fakat buradaki ana soru, böyle bir sahneye gerek var mıydı? Yani sahne bir espri uğruna tasarlanmış olarak önümüze çıkıyor. Sonraki sahnede ise uzunca üzerinde duracağımız Zen karakteriyle karşılaşıyoruz. Kendisi usta bir hırsız olan Tilki. Po onunla kapışıp onu zindana postalarken Tai Lung'un etrafı yağmaladığı haberini alıyor. Sonra Zen Po'ya bu olay hakkında bir ipucu verince Zen ile Po Bukalemun'u alt etmek için bir yolculuğa çıkıyor. Bakın, ben bu tarz yolculuk temalı küçük çaplı hikaye tarzını severim. Seyirciye mutlu edici, çizgisel bir hikaye sunar. İyi öğretiler kazandırır ve seyir zevkini yeterince sağlar. Tabi bu esnada arkalarından kim geliyor dersiniz? Film boyunca hiç gözükmeyen öfkeli beşli mi? Hayır. Usta Shifu mu?
Hayır. İkinci filmdeki kung fu yapan pancar mı? Hayır, bu da değil. Arkasından gelenler Po'nun üvey babası olan Kaz ve gerçek babası olan Panda. Hani çocuk filmi diye eğlenceli bir hale getireceksiniz, onu anlarım da. Yani bu karakterlerin Po'nun peşinden gelmesi şart mıydı ya? Ya filmdeki en beğenmediğim kısım gerçekten bu olabilir. Po her bir maceraya girdiğinde illa babaları da ona dahil olmak zorunda mıydı? Ya üstelik bu karakterleri tek ben mi sevemiyorum anlamıyorum ama bu sahnelere en azından daha iyi alternatifler gelebilirdi. Örneğin ikinci filme bir göz atalım. Panda Po Çin'i Lord Shen'in elinden kurtarmaya giderken kimlik bunalımı gibi büyük bir sorun yaşıyordu. Sürekli ben kimim kelimesini kendine soruyordu. Böyle büyük bir psikolojik zorlukla baş ederken Kaz üvey babası oğlum peşinden ben de geleceğim dememişti. Aksine bu durumda bir nevi eli kolu bağlıydı ve bu durum hikayeyi daha derin, daha duygusal bir hale sokmuştu. Tabii ki filmin ilerleyen kısımlarında Po ve Zhen birçok suçlunun yer aldığı mekana giriş yapıyorlar. Amaçları bu kalemunun izini sürmek. Bu esnada iki unsur oldukça beğendim. Bir, suçlu teması. Filmde birçok sahnede işlenen suçlu teması ve film boyunca yer alan dinamik dövüş sahneleri beni oldukça eğlendirdi. Ya bence bu temadaki çatışmalar ve zıtlıklar filme renk katmış durumda. İkinci ise dövüş sahneleri. Dövüş sahnelerinin dinamikliği de oldukça etkiliydi bence. Fakat şu Po'nun elindeki Oogway'in sopası bence çok da geriye olmayan bir nesneydi. Yani filmin sonunda sopa bir yere bağlanıyor da hani Po'nun sopayı belirli kilit noktalarda kullanması bana pek tatmin edici gelmedi. Zira ilk filmde bizi en çok etkileyen öğreti güç senin içinde cümlesiydi, değil mi? Hani belki de sopa Po'nun çi enerjisini kontrol etmesine yardımcı oluyordu, bunu bilemem. Fakat yine de Po'nun son hamlelerinde sopaya değil kung fu becerilerine başvurmasını tercih ederdim. Po ile Zhen şehre vardıklarında bir şeyi net olarak anlamış oldum. Bu filmin gerçekten esprileri şahaneydi. Ya belki de filmin beni bu kadar eğlendirmesinin ana unsuru buydu, bilemiyorum ama filmdeki en beğendiğim şey filmin esprileriydi. Hatta 3. filmde en çok yakındığım konu bu olsa da bu filmde bu durum benim için tam tersiydi. Esprileri beni çok eğlendirdi. Şehre geldiğimizde filmin ana kötüsü Bukalemun hakkında artık net bir şeyler öğrenmeye başlıyoruz. Ve iş tam olarak burada kopuyor. Çünkü ne karakterin amacı ne de geçmişi hiç tatmin edici değil. Şimdi ilk üç filmdeki kötü karakterleri bir ele alalım. İlk filmdeki Tai Lung bence aralarında en iyi yazılmış olan karakter. Net bir amacı ve alt metni olan bir karakterdi. İzleyiciye büyük bir duygusal çatışma sunan Tai Lung'un hikayesinde baba oğul çekişmesi ön plandaydı. İkinci filmde Lord Shen aralarında saf kötülüğü en iyi temsil eden karakterdi. Üçüncü filmdeki Kai intikam peşinde koşan son derece iyi yazılmış bir karakterdi. Bu üç karakterin de güçlü birer motivasyonları ve tamamlanmamış hikayeleri vardı. En azından izleyici olarak bu karakterlere hak verebileceğimiz bazı noktalar mevcuttu. Bukalemun'un derdi ise zamanında kung fu ustası olmak istemesi ve sırf çok çelimsiz diye kung fu ustası olarak seçilmemesi. Ya gerçekten sebep bu mu yani? Ne bir motivasyon ne bir hak vereceğimiz bir amaç, hiçbiri yok. Keza aynı ölçüde Tilkizen de iyi yazılmamış bir karakter olarak önümüze çıkıyor. Bakın ben Tilkizen tarzında karakterleri çok severim. Çünkü işlerinde bolca zıtlıklar barındırır. Hayatları boyunca zorluklarla karşılaşır ve hikayenin sonunda onurlu bir yol seçen karakterlerdir. Yani Tilki'nin hayatta bulunduğun yerde yaşaman gerekir tarzındaki mottoyu benimsemesi açıkçası hoşuma gitse de karakterin işlenişi ve derinliği için ne yazık ki aynı şeyleri söyleyemeyeceğim.
Karakter çok fazla aceleye getirilmiş gibi duruyor. Bu tarz film serilerinde yeni karakterler ortaya koymak büyük bir risk. Çünkü seyirci karaktere bağlanmak için empati kurmak ister. Fakat ne yazık ki Zen karakteri için yeteri derecede empati kuramıyoruz. Üstelik bu karakter filmin sonunda yeni ejderha savaşçısı olmak için eğitime başlıyor. Ya gerçekten buna gerek var mıydı şimdi? Sizce ejderha savaşçısı olmak için daha uygun karakterler yok muydu? Üstelik ilk filmde Po'nun ejderha savaşçısı olmak için büyük bir karakter gelişimi bulunurken Tilki bunun için ne kadar uygun bir adaydı? Bu sorunun cevaplarını sizlere bırakıyorum. Filmin sonlarına doğru Tilki Zen'in aslında Bukalemun'a çalışan bir ajan olduğunu öğreniyoruz. Birçok filmden gördüğümüz klişe bir hikaye seçimi. Fakat yine de burada ıskalanan bir şey olduğunu düşünüyorum. Bukalemun ile Tilki'nin arasındaki duygusal bağ komutan asker şeklinde yansıtılmış. Bunun yerine bir anne kız figürü olarak karşımıza çıksaydı emin olun bence bu filme büyük bir artı katardı. Filmde aslında önceki filmlerden alınan birçok referans görüyoruz. Hatta Tai Lung gibi diğer filmlerden aşina olduğumuz kötü karakterler de yer alıyor. Fakat ne yazık ki çok az sahneleri var ve açıkçası Tai Lung ile Po'nun karşılaşmasını daha destansı beklerdim. Genel olarak filmin görsel tutarlılığını sevsem de final dövüşünü ve bazı sahnelerini hiç beğenemedim. Tabi sizler aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. Sonuçta bunların çoğu benim kişisel görüşüm. Sonuç olarak filmin aceleye geldiğini ve birçok hatası olduğunu düşünsem de beni oldukça eğlendiren bir filmdi. Özellikle esprileri, dinamik sahneleri, görsel tutarlılığı güzel ve yerindeydi. Umarım devam filmlerinde o eski sinerjiyi yakalayabilirler. Sizler filmi nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtip videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.